Yıl seçimi.
14 Mayıs seçimleri öncesi Milliyetçi Hareket Partisi sadece yerel radyo ve televizyonlara ağırlık vererek seçim kampanyasını Anadolu medyası üzerinden yürüttü.
Türkiye'de bir ilk. Milliyetçi Hareket Partisi, Türkiye gündemi ve geleceğine dair görüşlerini, çalışmalarını ve vaatlerini Türkiye'de ilk kez gerçekleştirilecek en geniş kapsamlı ortak canlı yayında anlatıyor.
Bu seçimlerde Türkiye'de ilk defa siyasi parti olarak yerel medya ile çalışan MHP beklentilerin üzerinde oy alarak anketçileri şaşırttı.
60 Ulusal
Seçim öncesi MHP için alacağı oyla ilgili yapılan tahminler tutmadı. %10 üzerinde oy alan MHP bu seçimlerde ağırlıklı olarak Anadolu medyasıyla çalıştı. Milliyetçi Hareket Partisi özellikle bu seçimlerde yerele önem verdi. Yerelde vatandaşa dokunmanın ne kadar önemli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Anadolu medyası üzerinden kampanya yürüten parti yetkilileri çok başarılı bir kampanya yürüttüklerini açıkladı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir, 14 Mayıs seçimleri öncesi yaptığı açıklamada bu seçimlerde Anadolu medyasıyla çalışacağız demişti. Özdemir açıklamasında şu ifadelere yer vermişti. Milliyetçi Hareket Partisi 14 Mayıs'ta yapılacak Cumhurbaşkanı ve 28. dönem milletvekili seçimlerine yönelik çalışmalarını Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda kararlı ve gayretli bir şekilde sürdürmektedir. Partimizin medya planlaması da aynı kapsamda tamamlanmış ve programlandırılmıştır. Bu kapsamda toplumsal huzurumuzun tesisi ve milli değerlerimizle ilgili hassasiyetler konusunda yerel medyanın samimi, sorumlu ve sağduyulu tutumu sebebiyle partimizin temel meselelerle alakalı görüş ve politikalarını yine yerel medya üzerinden milletimizle paylaşmanın daha doğru olduğu kanaati hasıl olmuştur. Ayrıca aziz milletimize doğrudan erişme imkanı açısından yerel medyanın sahip olduğu yüksek potansiyelle partimizin ve Cumhur İttifakı'nın faaliyetlerini paylaşabilmemiz açısından değerli bir mecradır ve MHP de bu mecra üzerinden parti politikalarımızı paylaşacaktır. Yerel radyo ve televizyonlar özel programlar hazırladı. 60 yerel televizyon, 45 radyoda programlar yaptı. Sosyal mecralar üzerinden tanıtım ve paylaşımlar yapıldı. Bu kampanya ile ilgili Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı İsmail Özdemir özel bir çaba harcadı. Böylelikle MHP'nin sesi daha gür duyulmuş oldu. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan da yaptığı açıklamada Anadolu medyasına duyulan güvenden dolayı MHP yönetimine teşekkür etti. Burhan, elde edilen başarıda yerel medyanın katkısından dolayı tüm yerel medya çalışanlarına ve yöneticilerine de şükranlarımızı sunuyoruz dedi. Sinan Burhan, günümüz koşullarında zor durumda olan yerli ve milli medyanın yanında olan partilere, tüm yetkililerine, kurumlara özellikle teşekkür ediyoruz açıklamasında bulundu.